Allah'ın arazisi nesil ekebilmek için, nesil meydana getirmek için ilahi mukaddes bir tarladır diyor. Nikah muamelesiyle olacak. Nikah muamelesiyle olacak. Bu bir emanet, bu bir vedia. Allah'ın erkeklere en büyük emaneti kadındır. Nikah münasebetiyle bir akit ile, bir ahit ile teslim etmiştir. Ve kadından gaye anne olmaktır. Kadından gaye nesil yetiştirmektir. Başka bir gayesi yoktur kadının. Kadını sokaklara dökenler, kadını çılgınca gazinolara dökenler, kadını plajlara dökenler, kadını karnavallara dökenler, kadını festivallere dökenler, yaratılışın kanunlarını inkar eden bedbaht insanlardır. Kadın bir eğlence vasıtası değildir. Kadın ticari menfaat aracı değildir. Kadın cikletini satmak için çırılçıplak soyunan bir alet değildir. Kadın para karşılığı sahnede soyunan bir striptiz değildir. Seks aracı değildir. Anneler gününü kutlayanlar, anneler gününü kutlayanlar, Şehzadebaşı'nın oradaki sinemaların afişlerinde çırılçıplak vücudunu satan kadınlara baksınlar da Allah'tan utansınlar. Hangi anneler gününü kutluyorsunuz? Namus namına bir şey kalmış mıdır? İffet namına bir şey kalmış mıdır? Irz ve namus namına bir şey kalmış mıdır? Söyler misiniz bize? Eğitim sistemini baştan başa ele almadıkça, eğitim sistemini amentü billahi ve melaiketihi diye ortaya konan amentüye uydurmadıkça ne anne yetiştirebileceksiniz, ne kadın olacak, ne insan olacak. Mümkün değil. Anneler gününü kutlayanlar, Beyoğlu'nun kabare vitrinlerinde, seks filmleri oynatan sinemaların afişlerinde, çırılçıplak vücudunu ortaya koyan, namusunu kiralayan, hiçbir kasap dükkanında bu kadar adi ve alçak bir et, bir vücut asılmamış bulunan kadınlara baksınlar da haya etsinler, utansınlar. Hangi kadından bahsediyorlar? Hangi anneler gününden bahsediyorlar?
Anneler gününü kutlayanlar, geçenlerde bir lisede, resmi bir devlet lisesinde, lise, bir lisede, orta öğretim mektebinde genç bir kız talebe, genç bir kız öğrenci birdenbire sınıfın ortasında sancısı tutmak suretiyle mektebin müdürünün gözü önünde, mektebin bütün öğrencilerinin gözü önünde, sınıfın ortasında bir yere bir zina doğuran bir liseli kız talebesine baksınlar da haya etsinler. Haya etsinler. Hangi anneden bahsediyorsunuz? Düşünebiliyor musunuz? Liseye giden, orta öğretim dediğimiz liseye giden, bir liseye kayıtlı ve devamlı öğrencilik yapan bir kız talebe, birdenbire sınıfta ağrısı tutuyor, af buyurun, ve sınıfın ortasında bir yere bir zina doğuruyor. Bu ne korkunç bir hadisedir. Hangi mektepten bahsediyorsunuz? Hangi okuldan bahsediyorsunuz? Hangi eğitim sisteminden bahsediyorsunuz? Anneler günüymüş. Kahkahayla gülmek lazım. Anne mi kaldı ortada? İffet mi kaldı ortada? Namus mu kaldı ortada? Kimi kandırıyorsunuz? Evet. Aziz kardeşlerim, yaratıcıyı anlamadan, yaratıcının kanunlarını teslim etmeden hiçbir şey anlayamazsınız, anlatamazlar. Kadını yaratan Allah'tır, erkeği yaratan Allah'tır. Yaratırken mutlaka bir gayeye, bir maksada binaen yaratmıştır. Kadını kadın olarak yaratmasının sebebi anne olması, nesil yetiştirmesi. İnsanın tohumunu, insanın çekirdeğini, insanın sulbünü ve aslını sinesinde taşıyan bir kadın nasıl çırılçıplak dolaşabilir, nasıl böyle düşünebilir? Buna imkan var mıdır? Aziz kardeşlerim, zaman zaman söylediğim hikmetlerden birisini daha arz etmeden geçmeyeyim. Bu mevzu oldukça geniş, üzerinde duracağız inşallah. Mevsim de yaza geldi. 3 aylar da yaklaşıyor biliyorsunuz. Bu ayın son haftasında 3 aylar başlıyor. Recep-i Şerif, Şaban-ı Şerif ve arkasından Ramazan-ı Şerif geliyor. Artık onun da arkasından 1400. Hicri sene geliyor. Allah Resulü'nün İslam nizamını kurmak için Mekke'den Medine'ye hicret edişinin 1400. sene devriyesi geliyor. İnşallah yeryüzünde İslam her tarafta ayağa kalkacaktır. Büyük ümitlerle bekliyoruz. Büyük gayelerle bekliyoruz. 1400. Hicri yıl İslam'ın senesi olacaktır. Uyanınız, kendinize geliniz, namusunuza, iffetinize, ırzınıza, annenize, babanıza sahip çıkınız. Yaşayınız İslam'ı. Biz bu memleketin kurbanlarıyız. Biz bu şehit vatanın, şehit kanlarıyla sulanmış bu aziz vatanın fedakarlarıyız. Biz Müslümanız, biz anarşist olamayız, biz komünist olamayız, biz vatanımızı komünistlere teslim edemeyiz. İmkan yok buna. Hazreti Sultan Fatih'in, Ulubatlı Hasan'ın, Halid bin Ebu Eyyub el-Ensari'nin içinde bulunduğu İstanbul şehrini Moskoflara teslim edemeyiz. Biz Müslümanız. Bizim gizli bir örgütümüz yoktur. Ne yer altında ne yer üstünde hiçbir örgüte mensup değiliz. Biz kanunların ve nizamların verdiği selahiyetle bu kürsüde Kur'an'ı anlatmaya mecburuz. Kimseden çekinmeden, kanunsuzluk yapmadan, anarşiye kaymadan, terörizme kaymadan, şiddet eylemlere girmeden, bütün gerçekleri din ve vicdan hürriyeti altında her şeyi söyleyerek söylemeye devam edeceğiz. Kimse bizi susturamaz. Eğer bu memlekette adam çıkıp da ben komünist bir devlet kurmak istiyorum diyebiliyorsa, bunlara bu hürriyet veriliyorsa, konuşabiliyorlarsa, biz de bütün imkanlarımızla Kur'an'ı ve İslam'ı siz Müslümanlara anlatmaya devam edeceğiz. Din ve vicdan hürriyeti demek, kürsülerde, televizyon ekranlarında, radyo mikrofonlarında İslam'ın anlatılması demektir. Hangi hürriyet, hangi vicdan hürriyeti? Sadece kandil merasimlerinde, mübarek kandillerde 3 tane, 5 tane mevlidçiye mevlid okutmakla vicdan hürriyetini kandırmak istiyorlar. Böyle bir hürriyet tanımıyorum. İslam anlatılmazsa vicdan ve din hürriyeti olamaz hiçbir yerde. Ben Kur'an'la amel etmek istiyorum. Ben Cenab-ı Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna gitmek istiyorum. Ben Sultan Fatihlerin yolundan gitmek istiyorum. Ben şehitlerin yolundan gitmek istiyorum. Ben Mevlana Celaleddin Rumi'nin, ben Muhyiddin Arabi'nin, ben İmam-ı Rabbani'nin, ben Şah-ı Nakşibendi'nin, ben Abdülkadir Geylani'nin yolundan gitmek istiyorum. Bu yolu kimse tıkayamaz, bu yolu kimse engelleyemez. Onlar bildikleri yola gitsinler, onlar istediği tarafa gitsinler. Bizim Muhammed Mustafa'mız var, bizim Kitab-ı Kerim'imiz var, bizim sahibimiz Hazreti